Sizlerle birlikte bu videoda mizaç tipi yedinin kanat etkisi, avantajlı olduğu meslekler ve gelişme önerilerini hep birlikte değerlendireceğiz. Biliyorsunuz tip yedinin altı ve sekiz olmak üzere iki kanadı var. altı kanadından olumsuz etki alan tip yediler daha endişeli ve kaygılı bir görünüm sergilerken olumlu etki alan tip yediler ise daha ihtiyatlı ve daha arkadaşça olabilirler. sekiz kanadından olumlu etki alan tip yediler daha enerjik ve açık sözlü olabilirlerken olumsuz etki alan tip yediler ise daha hükmedici ve agresif olabilirler. Avantajlı olduğu mesleklere gelince iş yaşamı açısından eğer iş değiştirenler arasında bir araştırma yapılsa en çok iş değiştiren mizaç tiplerinden birinin tip yedi olabileceğini tahmin ediyorum. Biliyorsunuz tip yedi videosunda temel arayışlarının heyecan, deneyim olduğundan bahsetmiştik. Avantajlı olduğu özellikler açısından hayal güçleri ve yaratıcılıkları çok yüksektir. Yine yüksek bir mizah anlayışına sahiptir. Bunlara karşın monotonluğa gelememeleri de önemli bir dezavantajdır. Bu ihtiyaçları karşılayan her meslekte başarılı olabilirler. Gelişme önerilerine gelince tanıdığım pek çok tip yedi arkadaşın ortak sıkıntısı şu: odaklanamamak. Tip yediler sizle konuşurlar ama arka planda sürekli çalışan bir işlemci vardır. Hayaller, planlar vesaire. Bu yüzden tip yedilerin öncelikle dinlemeyi, odaklanmayı geliştirmesi gerekiyor. Daha sağlıklı versiyonuna gitmesi için. Bu örnek üzerinden söyleyeceğim diğer bir önemli problemse iki yöne giden iki ayrı tavşanı aynı anda yakalayamazsınız. Bu açıdan ortalama tip yediler çok düşünürler ama eyleme dökemezler düşündüklerini. Bununla ilgili erteleme hastalığı videosu yapmıştım. Bu sıkıntıyı yaşayan arkadaşlar bu videoyu seyrederse sevinirim. Kendimize muhakkak bir öncelik ve önem sıralaması yapmalıyız. Narsizme eğilimimiz var. Hazlara, içgüdüsel davranmaya eğilimimiz var. Bu eğilimlerimizin farkına varıp empati yeteneğimizi geliştirmeliyiz. Mesela az önce açık sözlülükten bahsettik. Eğer sağlıksıza yakın seviyelerdeysek bu açık sözlülük patavatsızlığa dönüşecektir. Yaptığım videolardan tip yedilerin gelişmesiyle ilgili özellikle iki videoyu söylemek istiyorum. Bunlardan birincisi travmadan tecrübeye videosu. Diğeri ise sağlıksız mutluluk ve sağlıklı acı videosu. Bu videolarımı seyrederseniz sevinirim. Deneyim, heyecan arayışlarımızdan sonra başımıza sıkıntılar gelmiş ve bu sıkıntılar travmaya dönüşmüş olabilir. Bu travmaların altında bize iletilmek istenen alt metinlere ulaşabiliriz. Hatırlarsanız bir şaman atasözü vardı.
Bir durum tekrarlayan bir şekilde başınıza gelmeye devam ediyorsa ders alınana kadar devam eder der o atasözünde. Elbette ki depresyonların, özellikle travmaların yıkıcı etkileri vardır ama bu sinyaller aynı zamanda bir ayağa kalkma fırsatını da içinde barındıran sinyallerdir. Bu sinyalleri biraz değiştiğimizde sağlıklı bir mutluluğun anlık hazzı temel almadığını, acının içinde de bize öğretmek istediği bir şey olduğunu ve bu acının bizi dönüştürmek için bir araç olduğunu görebiliriz. Varsa görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.